Vatandaşın?
Durum ekonomik sıfırdır.
Neden sıfır abi?
İşte nasıl sıfırdır? Hani yani bir bir hani geleceği yok. Hani şimdi bir yönet hani bir sanayi bölgesi yok. Şimdi sanayi bölgesi olmadığı için bir gelir yok. Sadece bu şu anda Türkiye'de bir vergi üstündedir. Bir, bir ceza üstünde kendi besliyor. Başka bir gelir var mı? Şimdi zaten köprüyü hepsi satmış. Limanlar hepsi satmış. Bir, bir, bir gelecek yok ki yani bir gelir yok ki. Ben, ben emekliyim. Şu anda alıyorum dört, on dört milyar dört yüz altmış lira. Peki bir kira, en düşük kira şu anda on beş milyardır. Peki ben on dört çok milyar alıyorum. Peki ben nasıl kira vereceğim? Nasıl geçim yapacağım? Bir, bir kilo domates elli milyon altmış milyon da aşağı yok. Bir ekmek on beş bin lira.
Nasıl abi, erken seçim şart mı? Sandık gelmeli mi?
Erken seçim gelse değilse yine aynı gelse aynı bir şey de geçmez. Çünkü niye?
Değişmez. Neden değişmez?
Çünkü ekonomik yok. Ekonomik düzelemez. En az on sene şu anda on sene Türkiye geri gitmiş.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Hadi güle güle selamet.
Abi sence ne durumda geçim, ekonomi?
Vallahi geçim ekonomi ne demek? Geçim ekonomi çok kötü. Ben emekliyim. Emekli demeye utanıyorum. Gerçekten emekli demeye utanıyorum.
Neden emekli utanıyor emekliyim demeye?
Utanıyorum emekli demeye. Kabullenem, kabul, kabul etmiyorum emekli olmamı. on dört bin lira alıyorum ya. on dört bin lira ne yapacağız? Ha baştakiler utanıyor mu bilmiyorum. Ben utanıyorum şahsen.
Baştakiler diyor ki Allah bizi utandırmasın. Her sözüne Allah bizi utandırmasın diyor.
Allah bildiği gibi yapsın o zaman. O zaman öyle diyelim. Başka bir şey diyecek çok şey var ama neyse.
Mehmet Şimşek'in bir açıklaması var. Kötü günleri geride bıraktık dedi.
Ya Allah onu hiç kötülükten ayırmasın. Daha başka hiçbir şey demiyorum artık. Hayır.
Nasıl abi, nasıl düzeleceğiz peki? Çare ne? Gençlere nasıl bir Türkiye bırakacağız?
Bir an önce seçim. Bir an önce seçim.
Sandık gelsin diyorsun.
Bir an önce seçim, bu hükümetin gitmesi lazım. Bir an önce yani. Yani
Ben belediyede çalışıyordum.
bir an önce gitmesi lazım. Seçim, hükümetin seçim olsa kurtulsak yani başka türlü kurtulacağımız yok.
Lafına şekil
Bizim ülkemiz güzel ülke, cennet ülkesi, cennet vatanımız güzel.
Şüphesiz.
Güzel yani.
Taşı toprağı altın yani, o kadar.
Her şeyimiz güzel. Varlığımız da var, geleceğimiz de var. Yani üretimimiz de var, her şeyimiz var.
Ama neden dışa bağımlıyız?
Götürücü. Götürüyor, götürüyorlar. Götürüyorlar. Ben niye İsrail'den alıyorum? Kendim üretirim. Niye Rusya'dan alıyorum?
Ha, niye üretmiyoruz ha?
Kendim üretirim. Bir insana
Şimdi boykot etsen gitsen markete birçok mal İsrail'in malı.
hepsi hepsi İsrail.
Avrupa'nın malı yani. Türk kendi ürettiğimiz milli bir şeyimiz kalmadı.
Ürettirmiyor. Çiftçi ağlıyor, çiftçi kan ağlıyor.
Çiftçiye ben böyle yapıyorum. Çiftçiye hiçbir şey yaptığı yok. Çiftçi sürünüyor, aç. Çiftçi de yardım edecek, çiftçi de ürete de biz de rahat edelim. Her şey çiftçinin elindedir. Yap, yapacak şey yok.
Sence ne durumda peki bir genç olarak nasıl gözlemliyorsun?
Efendim ben sabıkalıyım, iş arıyorum bulamıyorum. Ben sabıka...
Neden sabıkalılara iş vermiyorlar?
Efendim bilmiyorum işte iş vermeli yani ya şimdi gidip hırsızlık mı yapayım?
Aç mı kalsın sabıkalı? E bir daha suça teşvik oluyor değil mi bu?
Evet, birebir beni işe teşvik ediyor yani.
Zaten kendileri şey getiriyorlar zaten, uyuşturucu uyuşturucu getirdi zaten milleti bu, bu işlere sürekli sürüklemişler zaten insanlar.
Yok şimdi abi sabıkalı da işe almıyorsun. E bu adam
Ben ne yapayım hani, hadi ben ne yapayım? Ben sabıkalıyım, iş arıyorum bulamıyorum efendim. Belediyeye gittim başvurdum almadı, neymiş sabıkalısın diye almıyor. Ben ne yapayım şimdi? Ev, aileme destek çıkmak istiyorum, çıkamıyorum.
çoluk çocuk var mı?
Ee, onun yüzünden evlenemiyorum efendim. Yuva kurmak istiyorum, kur, kuramıyorum.
Evlensen ne olur? Bir kira olmuş kırk bin lira.
kırk bin lira. E ben de şimdi kirada oturuyorum efendim. Ha, nasıl yapayım, nasıl geçineyim? Bana iş bulsun, gençlere iş bulsun, gençler yapsın işler abi.
Sence erken seçim şart mı? Sandık gelmeli mi?
Vallahi efendim ben kim olursa olsun benim için fark etmiyor. İnsan gibice biri gelsin de kim olursa olsun. Benim önemli olan önemli olan insanlarımıza, bizim insanlara sahip çıksın yeter.
Beni yönetsin yeter diyorsun.
Başka bir şey istemiyorum abi.
Abi şimdi doğruyu söylemek gerekiyor. İnsanlar bu ülkeyi neden sevmiyor biliyor musun? Bu ülkede pahalılık var diye insanlar bu ülkeyi sevmiyor. Aslında bizim insanlarımız da, devletimiz de, milletimiz de çok güzel. Dünyada böyle millet yok.
Cennet.
Dünyada böyle ülke yok. Ama yani gerçekten herkes bu ülkeyi çok seviyor. Canını da verirler ama pahalılıktan dolayı bu ülkeyi sevmiyorlar. Gerçekten dünyada böyle ülke yok. Dünyada böyle dünyada böyle millet yok.
Cennet bir ülke, cennet.
Peki bağlılığı kim yapıyor?
Bakın duy, bak bak duyuyorsunuz cennet bir ülke ama bırakın ya hani hep bak pahalılık da var.
Bağlılığı kim yapıyor?
Ben, bak şimdi bak ben kirada oturmuyorum ama geçinemeyenler de var.
Kim yapıyor? Bağlılığı kim yapıyor?
Başımın üstünde yeri var ama ya şimdi yapanlar yapıyor abi.
Ama kim yap kim yapıyor bağlılığı? Ben onu
Ben şimdi onların hakkında yorum yapmak istemem.
Yani açıkta ortada belli abi yani. İsim vermesine gerek yok.
Ama şunu söylüyorum.
Her şey ortada belli.
Ya şunu şunu söylüyorum.
Şimdi bak bazı insanlar yanlış anlam.
Yayınlayacaksın değil mi abi? Şunu söylüyorum.
Bazı insanlar halka halka yüklüyor bu bağlılığı.
Yani pahalılık da var.
Halktan alakası yok.
Ya doğru. Abi bir insan
Senin altı yüz tane milletvekilin var, nerededir? Ne iş yapıyor?
bir insan bir insan ülkesini
Ay yaşa.
bir insan
altı yüz
Çalan adamlar orada var.
bir
milletvekilin var, ne iş yapıyor?
Başka kimse yok bak. Bunu size bir açık görüş söyleyeyim.
Bağlılığı ben yap.
altı yüz tane milletvekili ne işe yarıyor?
Elini kaldırıyor sadece.
Abi şunu söylemek istiyorum.
Kukla.
Ben gideceğim şimdi.
Kukladır abi.
Yani bir, ins- bir insan gerçekten bir insan ülkesini bir saniye abi.
altı yüz tane milletvekili kukla. Bana milletvekili... Milletvekilleri ne için gidiyor biliyor musun oraya? Bak.
Gideceğim şimdi.
Ben sana milletvekillerini söyleyeyim.
Rica ediyorum gideceğim şimdi.
Milletvekilleri ne için oraya gidiyor?
Abi onlar beni ilgilendirmiyor.
El kaldırmak için.
Zaten Allah onlardan hesap Allah zaten Allah zaten onlardan hesabını soracak.
El kaldırmak için değil abi. Oraya çalmak için gidiyor.
Onlar beni beni milletimi ilgilendiriyor abi.
Bak güzel söylüyor. O da güzel söylüyor bak.
Devlet adamları gelsin bakayım otuz bir.
Devlet geçicidir, millet kalıcıdır.
Abi ya onu diyorum işte.
Bak onu zaman hiçbir zaman unutmayın.
Dinlemiyorsun işte.
Devlet bak, devlet
Dinlemiyorsun.
Ya Allah o dünyada
geçicidir, millet
Ya onlar
hesabını sorar
kalıcıdır.
Bir
onlar
sormaz, o başka mesele.
dinleyelim abi.
Benim önemli bu dünyaya gelmişim yaşamak için.
sen zannediyor musun? Bak ben ben hani şunu insanlar şunu düşünüyor. İnsanlar zannediyor ki Allah Erdoğan'dan hesap sormayacak. O soracak abi, öyle bir şey yok. Benden de hesap soracak, senden de hesap soracak. Ama ben şunu demek istiyorum. Bir insan gerçekten ülkesini, milletini, devletini, bayrağını seviyorsa o ülkenin, o milletin... Bir dakika abi bir dinle daha gözünü seveyim rica ediyorum da gideceğim şimdi.
Bir insan gerçekten ülkesini, milletini, devletini, bayrağını seviyorsa o ülkesinin de yanlışını, devletinin de iktidarının yanlışını da söylemesi gerekiyor. Ben Erdoğan'ı seviyorum, yalan yok şimdi açık ve net söylüyorum ama Erdoğan'ın sevmediğim bazı yönleri de var abi. Eğer bir insan bu yanlışlarını da söylemiyorsa o insan adam değil zaten. Ama gerçekten insanlar bu ülkeyi pahalılıktan dolayı sevmiyorlar. Mesela bu adam kirada oturuyordu, geçinemiyordur. Eyvallah, başımın üstünde yeri var. Ama bazı o kadar nankör insanlar da var ki mesela adamın yani adamda para var, adam fakir gibi görünüyor ya, böyle bir şey yok ya. Ya kalkıp da kalkıp da şuradaki adama yardım etmiyor yani. Adamın eli var, ayağı var, adam mal varlığı var, adam şükür etmiyor abi. Sen bu adama ne diyeceksin? Ben demiyorum ki pahalılığa karşı şükür edin diye. Sen şükür ettiğin zaman, şükür ettiğin zaman pahalı.
Ya her şey şükür şükür anamız bellendi.
Bak şunu söyleyeyim sana.
Şüküre bağlı. Ma şüküre bağlamayın her şeyi.
Abi, abi ben sana şunu söyleyeyim mi?
Bak. Şüküre bağlama hiçbir zaman.
Bak biz insanlara, biz insanlar ya Allah'a karşı bak, dinleyecek misin?
Allah'ı karıştırma bak. Allah'ı siyasete karıştırma.
Bak bak şimdi bir dur bir dakika dur bak. Sana bir dakika dur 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 bak dur dur dur.
Ben insanlara şükür, bir dakika ben gideceğim şimdi. Ben insanlara şükür edin dediğimiz zaman pahalılığa karşı şükür etmesini istemiyoruz zaten. Biz diyoruz ki ülkenizde savaş yoksa ona şükür edin. Yani anneniz babanız sağsa ona şükredin. Sağlığınız yeriyse ona şükredin. Ya şükret kardeşim, pahalılığa karşı baş kaldır. Ben de seninle birlikte baş kaldırmazsam namussuzum, şerefsizim. Ama sen şükrettiğin zaman zaten diyorsun ki ya bu dünya gelip geçici, yarın bugün ölüp gideceğiz. Baş kaldırsam ne olur, kaldırmasam ne olur. Hadi selam aleyküm.
Bak şimdi bak.
O yanlış bir şey bak. Şimdi ben bak o bak şimdi ben şunu söyleyeyim bak. Millet diyor şükür edelim. Neye şükür edeceksin abi? Bugün mazot elli üç milyon. Bugün bir örnek olarak bir memlekete gitsen bir bilet bir buçuk milyar, iki milyardan aşağı bilet yok. İki binden aşağı yok. Sen bunu neresine şükredeceksin? Sen bugün bir pazara gidiyorsun örnek olarak bir kilo meyve alıyorsun yüz elli bin lira. Sen neye şükür ediyorsun? Şükrü kalacak bir yer kaldıysa bana bir söyleyin. Milletvekiller, altı yüz tane milletvekili. Vallahi altı yüz milletvekili değil. En azından iki yüz tane milletvekili yeterdir. Her ilde iki tane milletvekili çıkmadı. altı yüz tane milletvekili kukladır orada. Ne için gidiyorlar? Bak ezan şahittir. Ne için gidiyorlar? Hepsi kendi çıkarları yolun peşindeler abi. Adam bir iki tane yağ alır. Allah bereket versin git. Ama olan halka oluyor. Halkı düşünen kimse yok.
Bak ben belediyede çalışıyorum.
Kimse demesin ben halkı düşünüyor.
Çalışıyordum.
Ha.
Dün ben belediyede çalışıyordum. Ben şimdi şu anda benim arkadaşım elli milyon alıyorlar. Bu arkadaş dedi ki yani ben şimdi emekliyim utanıyorum. Ben de öyle utanıyorum. Niye? Bu devletten, bu şimdi bu hükümette ben de utanıyorum. Niye? Ben şu anda çalışsaydım elli milyar alıyordum. Şu anda. Ben belediyede emekli oldum. Şimdi alıyorum on dört milyar dört yüz altmış lira. Peki ben yiyecek alacağım, kira vereceğim, elektrik vereceğim, doğalgaz vereceğim. Peki su parası vereceğim, elbise vereceğim, ne vereceğim?
Teşekkür ederim. Gerçek gündeminde ne var?
Ne bilmiyorum vatandaş ne var?
Nasıl vatandaş rahat geçiniyor mu?
Ben ne anlayayım?
Nasıl abi sence vatandaşın gündeminde ne var? Geçinebiliyor mu vatandaş, emekli?
Vatandaşın gündeminde ne var biliyor musun? Bu emeklilere bir baksın, gündem budur. Emekliler bütün ölüyorlar açlıktan. Bir kira olmuş otuz kırk milyar para. Anlıyor musun? Bir emekli alıyor on dört buçuk milyon para. Bu para mıdır? Bir simit burada kaç paradır biliyor musunuz? Yayınlatıracak mısınız?
Söz abi.
Hangi kanaldır bu?
Kanal Dünya internet kanalı ama yayınlıyoruz biz.
Ha, gerçek bunu yayınlatır. Yazık günah bu halka, hepsine sor işte. Açlıkta hepsi de ölüyor. Yazık günah ya, nedir? Sürünüyoruz ya, ayıptır yani, ayıptır.
Neden abi?
Cepte ya on dört buçuk emekli neye, neye yarıyor? İş yok küçük, millet ölüyor açlıktan. Bunu hiç düşünüyor musunuz? Kim düşünüyor?
Ama Me- Mehmet Şimşek de açıklama yaptı. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek açıklama yaptı. Kötü günleri geride bıraktık dedi.
Hayır, ne geri? Kötü günler gidiyor. Geliyor.
Geliyor diyorsun.
Geliyor, gitmiyor. Hep ileri marş. Geri değil. Düşünebiliyor musunuz?
Neden abi Avrupa'nın emeklisi tatile geliyor Antalya'ya ama bizim emeklimiz simit mi alamıyor?
Nereye gidiyoruz? Biz ta, biz nereye gidiyoruz tatile?
Memleketine gidebiliyor mu?
Evimize gidemiyoruz. Memleketimizi özledik. Hasret kaldık Doğu, Doğu ve Doğu, Güneydoğu'ya. Gidemiyoruz. Bir bilet olmuş dört milyon. Anlıyor musun değil mi? Bir ekmek kaç para? Bir çay burada içiyorsun otuz milyon. Yazık günah değil mi? Yayınlatırın. Yazık günah ya.
Şart mı abi erken seçim?
Fakir fukara ölüyor.
Erken seçim şart mı? Sandık gelmeli mi?
Şart yarın istiyoruz. Bugün de değil. Hemen bir saatte istiyoruz. Yani yazık günah. Yayınlatırın canım.
Söz abi, biliyorum biliyorum.
Başarılar dilerim.
Allah razı olsun. Hayırlı günler inşallah.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun abi.
Yayınlatırın. Fakir fukara ölüyor. Bak zor. Geç onları hepsini yayına ver. Hepsi de emeklidir. Kimin cebinde? Gel, kuruş var mı cebimizde? Paramız var mı?
on dört bin liranın nesi kalabilir abi? Şu an ekmek on beş T L.
Ne? Bir de emekliyiz ya, bir de emekli. Yazık günah ya, yazık günah ya. Bir, bir tesbih kaldı, bir tesbih. Sadece bunu çeke çeke tesbih olduk ya. Nereye gideceğiz?
Bol bol sabır çekiyoruz abi diyorsun.
En bol bol. Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver. Allah'ım ya Rabbi.
Ama en çok oyu da emekli verdi bu hükümete abi.
Allah. Ne?
En çok oyu da bu hükümete emekli verdi.
E, ama verdik, yanlış mı yaptık yoksa doğru mu yaptık? O düşünce bize bağlıdır.
Demek ki yanlış yaptık. Demek ki yanlış yapmışsın.
Yok yok, doğru yapmış, vermiş ki bizi durmadan ez, eziyor.
Kötü günler bitti, daha kötü günler geliyor.
Geliyor.
Daha kötü günler geliyor.
Direktmen marş. Doğru mu? Kötü günlere ya
Tamam işte Mehmet Şimşek o konuda haklı. Kötü günler bitti, daha kötü günleri bekliyor şu anda bizi.
daha bekliyoruz. Daha bekliyoruz.
Evet daha kötü günler
Nasıl
Yazık günah yani.
bizi.
düzelecek cennet vatan abi?
Düzenlemesi direktmen seçim istiyoruz.
Sandığı getirsin kendi güveniyorsun diyorsun.
Sandık getirsin, halk koysun yani kendi iradesini. Ama irade kalmadı ki. İrade diye bir şey kalmadı ki. İrade kalmadı ki. Kalmış mı irade? Sor halka. Ne iradesi? Benim irademe, irademe niye kastediyoruz ki?
Bunlar
Niye ediyor, niye? Yazık, günah.
ya bunların ben bir vatandaş olarak bilinçli bir şekilde yapıldığını düşünüyorum. Bugün hükümeti izlemiş olduğu politika tamamen fakirleştirerek insanları e, küçük bir küçük düşürmekten ziyade temel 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 gayesinin ekmek olması ve e, e, sadece ekmeğe harcayacağı zaman bütün zamanını kapsasın, diğer şeylere zaman kalmasın. Gerçek sosyal faaliyetlerin dışında so, hükümetin politikalarını e, araştırıp sorgulamaktan tutun da e, hayatın diğer gerçeklerini görmekten vazgeçsin.
Sosyal faaliyetleri olmasın vatandaşın.
Bugün bir insanın temel ihtiyacı ekmek olduğu zaman sadece bunun için mücadele verir. Sadece yarını düşünür. Ben yarını ne yaparım, onun onun savaşını vermekle mükellef olur. Onun savaşını vermekle kendisini e, bir mücadele verir. Diğer şeylere zaman kalmıyor zaten ki bu e, bir stratejidir bu. Bence bir stratejidir. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi üçte e, nasıl ekonomi politikası diye bir politika dayatıldı, dayatıldı bu ülkeye. E, ekonomi alanında kelli felli bir sürü e, kitabı okumuş, ömrünü adamış insanlar bile çıkıp bu sistemin yanlış olduğunu, bu sistemin doları, dövizi fırlatacağını, enflasyonu yükseğe çıkaracağını, insanların alım gücünü düşüreceğini, dünyada hiçbir ülkede bunun denenmediğini denemiş olsa bile e, hüsranla bittiğini bağıra çağıra söylemiş olmalarına rağmen e, baştaki zat-ı muhterem ben ekonomistim, benim diplomam var, ben e, buna benzer söylemlerle bu politikayı insanların gözünde normalleştirmeye başladı ve sonucunu görüyoruz. Son üç yıldır e, insanlar gitgide daha da geriye çekiliyor. Daha, daha da ekonomik anlamda, alım gücü anlamında çöküşe doğru gidiyoruz. Önümüzü de göremiyoruz. E, bunu gencine de sorun aynı şeyi söyleyecektir. Yaşlısına da sorun aynı şeyi söyleyecektir. Önümüzü görmüyoruz şu anda. Gerçekten görmüyoruz. Yani şu an üç tarafı denizlerle kaplı, turizm açısından cennet bir vatan.
Cennet bir vatan.
Yani bu ülkenin sahip olduğu kaynaklar gerçekten e, ülke menfaatlerini ön plana tutan yöneticilerin elinde olmuş olsaydı bugün ülke olarak biz Avrupa'da parmakla gösterilen bir ülke olurduk. Ama öz, yani gerçekten çok üzgünüm bu konuda. Ben bir vatandaş olarak, bir vatansever olarak, bir devletine, milletine sadık, on, bu değerlere sahip çıkmaya çalışan, kutsallarına sahip çıkmaya çalışan bir vatandaş olarak ben bunu gerçekten içim, içim acıyarak e, söylüyorum. Bugün Avrupa'ya baktığınız zaman biraz önce siz de söylediniz. İşte emekli kardeşimiz emeklilik maaşıyla istediği yerde çok güzel imkanlarla tatil yapabiliyorken memleketine gidemiyor adam. on dört bin lira maaş alıp da dört bin lira otobüse mi gidip gelsin? Onu da geçtim. Bulunmuş olduğu coğrafyada, kendi, bulunmuş olduğu coğrafyada yaşam mücadelesi çok sıkıntılı bir hale geldi. Torununa bir e, harçlık veremedikten sonra ne bileyim e, yani bu, bu ekonomik problemler başka problemlerini de beraberinde getiriyor. Sosyal problemler, e, ne bileyim yani e, insanları suça itmek, aklınıza ne geliyorsa bütün bunları aslında e, zemin de hazırlamış oluyor. Ama baktığınız zaman bugün yine e, sandık gelse kökleşmiş yüzde yirmi beş yüzde yirmi sekiz bandında bir e, şey var. E, bir oy potansiyeli var. E, bu potansiyelde bir türlü delemiyorsunuz, bir türlü kıramıyorsunuz. E, din diyorlar, Allah diyorlar, Kur'an diyorlar. Sanki diğer Ben hiçbir siyasi partinin
Nasıl bu hükümetten önce dinimiz yok muydu tövbe aşağı?
yani şimdi ben hiçbir siyasi partinin sözcüsü
Yok yani namazımızı kılıyorduk.
hiçbir siyasi partinin sözcüsü değilim. Hiçbir siyasi partiyle hiçbir siyasi bağım da, e, ideolojik bağım da, sosyolojik bağım da, sevgi bağım da yok.
Kesinlikle. Vatancıyız, vatanı savunuyoruz.
Herkese eşit mesafede duran bir insanım. Yanlışı söyleme noktasında, yanlışı söylediğiniz zaman sizi başka bir partiyle aynı kefeye koyuyorlar. Aynen. Veya başka bir cemaatle, başka bir kur, e, kuruluşla e, yaftalıyorlar. Bunun bununla bilgisi yok. Bunlar tamamen gerçek olan şeylerdir. Hayatın gerçekleri. Lütfen insanlar bunu görmeye çalışsınlar. Biraz sorgulasınlar, biraz araştırsınlar. Bakın e, baktığınız zaman mesela geçiş garantili köprülerden tutun da işte efendime söyleyeyim e, hastanelere kadar yap işlet devlet. Ya bu, bu, bu iktidarın iktidarda olduğu son on yıl boyunca ülkeye katma değer katan herhangi bir şey yaptığını birisi bana söylesin. Ben önünde el pençe diz dibime durup özür dileyeceğim kendisinden. Katma değer olarak. Yani işte hastane yapmış, yapmış olabilir ama bu, bunun vatandaş olarak bize katkısı veya ülke ekonomisine katkısı veya katma değer katkısı yok. Yap işlet devlet modeliyle ben de yaptırabilirim. İnşaat maliyeti bir milyon dolar olan bir e, projeye yüz milyon dolarla biz kime veriyorsanız alır zaten. E, yani ben öyle düşünüyorum. Ya o yüzden e, dediğim gibi finalde şunu söyleyeyim. Ben bir bu ülkenin vatandaşı olarak gerçekten e, hem kendim için hem çocuklarım için bir gelecek görmüyorum. E, bu iktidarın bir an önce e, artık el elini eteğini bu ülkeden çekmesi gerektiğini düşünüyorum.
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Valla konuşulacak çok şey var da.
Konuşmak gerekmiyor mu abi artık? Ülkenin bilançosu belli. Uçurumda olan bir Türkiye var şu anda. Enflasyonuyla, adaletiyle, sağlığıyla.
Orası doğru. Gerçekten de doğru.
Çocukların maşallah Allah bağışlasın. Bunların gelecekleri ne olacak abi?
Sağ olun.
Bunların gelecekleri için konuşmak lazım.
Zaten hep endişe ediyoruz. Gerçekten de endişe ediyoruz yani. Yani geleceğin çocuklar da olsun, geleceğin Türkiye olsun. Yani ne olacağı hiç belli değil.
Erken seçim şart mı abi?
Şart.
Teşekkür. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Ne olabilir? Sen ekonomi ne olacak başka?
Ne durumda ekonomi, alım gücü?
<laughs> Berbat.
Neden abi bu cennet vatanında berbat bir ekonomi, enflasyon var?
Ya abi her şey uçmuş gitmiş yani. Normal yani bir kira olmuş on beş bin lira. En kötü ev on beş bin lira. Bir asgari ücretle çalışan insan, e, ben size sorayım ne yapar? Siz asgari ücretle çalışıyor, ne yapabilirsiniz?
Hiçbir şey yapamam.
Yani o yirmi, on beş bin lirayı kiraya verip bu adam ne yiyecek, ne içecek, ne çocuklara ne alabilecek ve de bir herhangi bir sosyal faaliyeti verir. Ya bırak o sosyal faaliyeti geçtim. Bir hastası olsa nasıl gö- götürecek? Yani durum bundan ibaret yani.
Erken seçim şart mı?
Ya bunu baştan yapmamız gerekiyordu. Şimdi e, bizi bu hale getiren, ben bizi söyleyeyim mi? Baştakiler veya da şurada burada değil ya. Bu hale getiren bizi, bizi, bu, bizi bu hale getiren biziz. Kim nedir desin yani. Burada millet çıkıp ağlıyor. Şöyle olmuş, böyle olmuş, şöyle olmuş da kardeşim siz yaptınız. Siz yaptınız yani e, bu Ali olsun, A K P olsun, M H P olsun, H D P olsun bunlara hiç, hiç takılmam ben. A K P olsun ama doğru olsun. H D P olsun ama doğru olsun. Mevzu bu. Yoksa partiye hiçbir şekilde takılmam. Hiçbir şekilde ben o olsun bu olsun demem. Ama en iyisi olsun. Ama en iyisini de yine biz getirdik. E şimdi şikayet ediyorlar ya Ekeboli şikayet. Ben de şikayet ediyorum. Ekoboli kötü. E, Ekoboli kötü ama kardeşim bunu başa getiren sizlersiniz. Biz deriz daha doğrusu. Sizler derken yanlış bir ifade kullanmak istemiyorum. Biz deriz.
Bilinçsiz seçmen yüzünden bu halde diyorsun.
Ya öyle tabii. Şimdi burada bakıyorsun bir miting oluyor. Ben bakıyorum ama ana baba günü, ama bu ana baba günü olan miting sadece burada değil. Dışarıdan getirirler, orada burada getirirler ama sözde seçim veya da hak ve hukuk. Hak hukuk öyle olmaz.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ben teşekkür ettim abi, sağ olun.
Abi sence ne durumda ekonomi, geçim?
Vallahi ek- ekonomi nasıl olsun? Emekliyiz vallahi zor geçiniyoruz.
Ne durumda emekli nasıl ay sonunu getiriyor?
Ya ek iş yapıyoruz, başka bir yerde çalışıyoruz.
Ama Avrupa'nın emeklisi gelmiş Türkiye'de tatil yapıyor, Marmaris'te, Antalya'da.
Biz buradan bir yere çıkamıyoruz yani.
Nasıl et alabiliyor mu emekli evine?
Ya komşular verirse alıyoruz, yoksa nereden alacağız?
Allah aşkına komşuların eline mi bakıyor abi vatandaş emekli?
Ya öyle es- eskiden emekli olanlar iki bin ikiden önce e, yirmi beş otuz alıyor. Biz on dört on dört altı yüz alıyoruz.
Ama hükümet cephesi diyor ki şahlanıyoruz diyor. İyiye gidiyor, en refah içinden bizim emeklimiz diyor.
Ya refahlanan da var, aç olan da var yani hepsi aynı değil yani.
Kim refah olabilir abi on dört bin lirayla yirmi bin liraya kira verse?
Ya, ya kendi evi olanlar işte, yani aç kalmıyor, normal geçin.
Olabilir mi insan refah içinde? Bir nevi kendi evi olan iyi.
Yani mesela çocuklar var şimdi evlenemiyor, yirmi beş yaşında, otuz yaşında geçim sorunu var yani. Bir ev kirası bu Esenyurt'ta bile en düşük bodrum katı on beş bin lira.
Teşekkür. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Gerçek gündemde kriz var.
Ekonomi ne durumda?
Ek, ek- ekonomi var. Ekonomi sıfır durumda. Çok kötü bir durumda. Gerçekten insanlar zor durumda yani. Allah herkese yardım etsin.
Neden bu zorluğu yapan kim peki?
<laughs> Onu bilmiyorum. Onu siz bizden daha iyi bilirsiniz.
Peki çocukların gelecekleri ne olacak? Bir gelecek bırakabilecek misin bu şartlar altında?
Çok zor ya. Çünkü çocuklara gerçekten gelecek için kaygılıyız biraz yani. Şimdi biz kendimizi bir şekilde kurtardık ama çocukların geleceği yok. Onu kara kara düşünüyoruz.
Erken seçim şartı sandık gelmeli mi?
Gelse de bence bir şey değişmez.
Neden değişmez?
Çünkü bir milletin e, zihniyetini değiştirmek çok zor artık.
yirmi üç yıldır neden değişmedi bu zihniyet?
Neden değişmedi? Çünkü çok güzel insanlar kandırıldı.
İyi de adam bir insan bir kere kandırılır, iki kere kandırılır. yirmi üç yıl kandırılır mı? Allah akıl vermiş, düşünmez misiniz, akletmez misiniz diyor Rabbim.
Yani tabii muhakkak demiş size akıl verdim, göz verdim, nizam verdim.
Düşünmez misiniz, akletmez misiniz? Ayetlerde birçok yerde belirtiyor.
Ama işte bilmiyorum, insanları değiştiremiyoruz. Hiçbir şekilde <laughs> değiştiremiyoruz.
Bilinçli bir seçmen olması lazım diyorsun düzelmesi için.
Tabii. Tabii bilinçli, zeki, genç bir dinamik. Öyle bir başkana ihtiyacımız var gerçekten.
Teşekkür.